Bekliyormuşsunuz, mühimmiş.
Sağ ol Nurten. Bir de sen vardın tabii. Bakalım senin içinden ne çıkacak.
Sen kendi planların için boşanmak istemiyorsun. Sen de şirket elden gidiyor diyorsun. Öyle mi el sıkıştınız? Sana şaşırmam. Senden her şeyi beklerim. Ama sen, sen <laughs> bununla sırf kendi çıkarların için, sırf işine geldiği için bebeğinin katiliyle el ele. Gücün yetmeyecek. İstediğim her şeyi, benim olan ve olması gereken her şeyi tek tek alacağım elinden.
Nedim! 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 Nedim ne olur dinle beni bir lütfen. Nedim lütfen dinle beni Nedim. Dün gece olanlar için mutlu değilim. O şeytanla işbirliği yaptığım için mutlu değilim. Ama başka çarem yok. Ondan başka benim elimi tutan kimse yok Nedim.
Fark etmeden senin olmuşum.
Komik değilsin. Koltuk mu yatak mı seç.
Ne kadar kibarsın karıcığım. Bakalım bunu bir düşünelim. Ee, acaba ben kağıt üstünde de olsa gayet resmi bir nikahla evlendiğim karım Nedim'in gözünün içine baka baka fark etmeden kuzeninin olmuş diye kızgın mıyım bir düşünelim bakalım Cemre. Ama ben neden sinirleniyorum ki? Biz zaten Nedim için evlendik. Biz zaten Nedim için evlendik. Başından beri böyleydi bu.
Abla, yüzüğün yok. Nedim, Nedim dur Nedim. Cemre. Cemre yüzüğü atmış. Nedim. Nedim.
Şimdi mi?
Şimdi.
Kızgın mıyım bir düşünelim bakalım Cemre. Ama ben neden sinirleniyorum ki? Biz zaten Nedim için evlendik. Biz zaten Nedim için evlendik. Başından beri böyleydi bu.
Agah Bey, bizim sizinle, sizinle ve annemle konuşmak istediğimiz önemli bir şey var.
Nurten!
Yok, ben çağırırım annemi.
Herkesi salona topla.
Yok, yok Agah Bey. Biz sadece sizinle...
Herkesi salona bekliyorum Nurten. Hadi.
Anlasana beni. Eğer ablam o yüzüğü attıysa, eğer o katili de, oğlunu da benim bebeğimin mezarında diz çöktürebilirsem, işte o zaman ne karşında dururum, ne de arkandan iş çeviririm.
Sen bu sabahtan sonra git bu masalları aynaya bakarak anlat. Kendini kandırırsın anca, beni değil.
Nedim, Nedim. Sen bana ister inan, ister inanma. Bu saatten sonra benim ne para umrumda, ne de bu köşk umrumda. Ben intikam istiyorum. İntikam. Ve aynısını senin gözlerinde de görüyorum. Ben ne istiyorsam sen de onu istiyorsun Nedim. Eğer sen bana yardım edersen söz veriyorum. Ben de sana...
Para istiyorsun. Para, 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 para ötesi yok.
Ve senin ne istediğin benim zerre kadar umurumda değil. Sen ve ben bir takım değiliz. Hiçbir zaman da olmayacağız.
Nedim! Nedim!
Ceren Hanım. Ceren Hanım. Agah Bey salona bekliyor.
Yakalandın.
Ne oldu? Bir şey mi söyleyeceğim?
Ee, şey... Sabah evde neler oldu biliyor musun sen? Böyle sabahın köründe patırtılar bir şeyler falan. Sabah sabah teknik olarak karı kocanın odası basılıyor. Ve aynı yatakta oldukları için ailece toplu cinnet falan geçiriliyor. Yani evde nasıl değişik kafalar yaşanıyor farkında mısın sen?
Ev komple değişik ya. Ondandır.
Civan, konuşmayacak mıyız?
Konuşalım. Ne konuşalım? Mesela ananın hakaretlerini konuşalım mı? Ha? Yoksa senin gık demeden arkanı dönüp gidişini mi konuşalım? Ha?
Basiretim bağlandı. Yani öyle birden basılınca...
Bağlanır tabii basiret. Öyle birden basılınca Nedim'in şoförüyle bağlanır. Tamam. Hadi üzme kendini.
Civan, ama üzülecektik. Hani çok üzülecektik.
Beraber üzülecektik Damla. Öyle birimiz üzülürken öbürü arkasını dönüp çekip gitmeyecekti. Tamam.
Damla Hanım, babanız çağırıyor. Civan seni de çağırıyor.
Ayıp, ayıp. Evli barklı insanların odasına baskın yapar gibi. Tövbe tövbe. Ayol hiç yüzünüz kızarmaz mı sizin?
Benim yüzüm kızardı domates gibi sabah sabah. Konuşturma beni.
Evli barklı.
Başlarım evinden barkından. Hep senin verdiğin akıllar yüzünden oldu bu. Ne yaptıysa senin yüzünden yaptı. Maksadı belli.
Ayol karı koca onlar. Ne maksatı olacak?
Hayır efendim, saymıyorum ben o evliliği. Öyle karı kocalık olmaz. Onlar Cemre ile Cenk gibi değil.
Agah Bey sizi çağırıyor. İkinizi de.
Baba, Seher Hanımlar da geliyormuş. Yani anladığım kadarıyla aile meclisi toplanıyor da bizim ne işimiz var? Onu anlamadım.
Sen bu aileden değil misin kızım?
Yok yani şey, genelde beni çok şey yapmıyorsunuz ya ondan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.